Like atın.
Like.
Like edin.
Abone olun, like yapın de.
Abone olun, buyurun, herkes baksın buna.
Arkadaşlar biz şimdi malzemelerimizi ayarladık. Leğenimizi koyduk. Abimle yoğurmaya başlayacağız. Önce o yoğuracak. O eğer yoğrulursa birlikte el değişikliği yapacağız. Şimdi abi sen malzemeleri dökmeye başla. Biz kalabalık olduğumuz için 2 kilo esmer bulgur kullanacağız bugün size yaparken. Ben tarifte verirken size tam vereceğim. Siz bunları azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. İnce köftelik bulgur oluyor. Esmer olması köftenin rengini almasına daha çok etki ediyor. Üzerine biz 5-6 tane orta boy soğan ve 5-6 tane büyük diş sarımsak koyduk. Onları robottan geçirdik. Onları ilave ediyoruz. Şişe domatesi daha öncekiler videomda da göstermiştim size. Bir paket böyle bir kavanoz koyuyoruz. Bunu yoğurduk sıra ilave edeceğiz. Daha birkaç tane daha ilave edebiliriz. Şimdi salça ekliyor abim. Bunu yine sayabilirsiniz kaşık olarak. Ben en son yine altına yazacağım, açıklama bölümünde tarifi tam olarak vereceğim. Bizim ölçümüz fazla olduğu için biz fazla fazla kullanıyoruz. Bunu özellikle belirteyim. Bakın 4-5 yemek kaşığı oldu. Tepeleme ama bunlar dolu dolu, yani siz küçük koyarsanız bu 7-8 olarak da çıkabilir. Bunları şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar biz birazcık çocukları unutmuşuz. Bu malzemeye isotumuzu katmadan çocuklara çok az küçük bir kasede ayırıyoruz. Onlara bir köfteden bozma bir şey yapacağız. Biz yarım kilo kadar isotumuz vardı. Onun belli bir kısmını koyacağız. Çünkü ekstra pul biber de kullanacağız. Onu döküyor abim. Ben size yaklaşık gramını yazacağım ne kadar kullandığımı. Çünkü ben ölçmüştüm isotun ne kadar olduğunu biliyorum. 300 gram kadar neredeyse isot kullandık. Bir su bardağı kadar da pul biber kullanacak gibi ya da yarım su bardağı diyelim. Böyle onun göz kararı. Bu acı kısmı tamamen damak zevkinize kalmış. Bundaki miktar çok önemli değil. Bir su bardağı da yazabilir, iki su bardağı da. Siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz bakalım biz. Arkadaşlar Mehmet Emin de kendi köftesini yoğurmaya karar verdi. Ona da giydirdik eldiven. Babasının yanına oturdu. Baba oğul ikisi beraber köfteyi yoğuruyorlar.
Başım yandı.
Soğan yakıyor. Arkadaşlar biz birazcık yoğurduk. Biraz daha domates ekliyoruz.
Bana da yap.
Çünkü biz hiç su koymuyoruz. Sadece domatesle bunu yapıyoruz. Hepsini dökeyim mi? Sadece domatesle sulanıyor, kabarıyor bulgurumuz.
Şimdi biz birazcık da nar ekşisi ekliyoruz arkadaşlar yoğrulurken. Bakın bayağı kıvam almaya başladı zaten köftemiz.
Evet.
Ama daha tam olmadı.
Şöyle bir şey. Baba bana da. Baba bana da.
Birazcık Mehmet Emin'inkine de koyuyoruz. Mehmet Emin de yoğuruyor hevesle.
Çok güzel. Bana da baba birazcık döksene.
Mehmet Emin döküyor baban sana. Acı elleme Mehmet Emin.
Birazcık benim de akşamı. Benim oluyor mu?
Oluyor, çok güzel oluyor.
Ben böyle bir şey olurum. Bunları ben yaparım.
Evet arkadaşlar, biz bayağı sona geldik artık. Çiğ köftemiz gayet güzel kıvam aldı. Son aşamada zeytinyağı ve maydanozunu ekleyeceğiz. Abim birkaç dakika daha yoğurmaya devam edecek. Ondan sonra yeşilliğini ve zeytinyağını ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi çiğ köftemize zeytinyağı ekliyoruz. Yağını en son aşamaya bırakmıştık. Şöyle bir su bardağı kadar 2 kilo bulgurumuza zeytinyağı ekledik.
Bakacağız.
Şimdi bakacağız. Eğer ki az gelirse devamını ekleyeceğiz.
Görsün elimi.
Şöyle birazcık daha yağ ekliyoruz arkadaşlar. Bizim ölçümüz fazla olduğu için yeterli gelmedi. Evet arkadaşlar, en son aşamada maydanozlarımızı ilave ediyorum. Şöyle bizim 1,5 demet kadar maydanozum vardı. Bunu en son koyuyorum, haberiniz olsun. İçinde ölmesinler diye, taze taze kalsınlar. Biz maydanozları robottan geçirdik. Arasında birkaç tane büyük kalmış olabilir. Hiç sorun değil, onları alır atarsınız. Sizler bunları ince ince de kıyabilirsiniz.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Mutfak ekibi şöyle bir selamlasın sizi. Bayağı kalabalığız. İçeride hazırladık. Şimdi size içeriği de çekeceğim. Evet.
Ama nerede? Karakuyu'da. O açılan zeytin yapan yer.
Bak.
Açılan yerde.
Karakuyu'da var ya.
Ben var ya, o açılan kesilenlerin içine bile çıkmış.
Allah.
Sarmaşa.
Gidelim.
Cuma günü.
Çocukları böyle mutfağa oturttuk kızlar. Çocuk da değil bunlar artık. Ergen, ergen. Hepsi birer ergen.
Ergen.
Evet, amcam konuşmak istiyor. Anlat amca.
Ben karımı çok çok seviyorum.
Amca diyemiyorum bile.
Lise yıllarını anlatsın, lise yılları.
Korkmadan anlat. Yengemden korkmadan söyle.
Hanımımı çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun? Mustafa? Ne kadar seviyorsun?
Bu kadar.
Ne kadar? Göremedim.
Şeyi anlat, amca üniversite gittiğinde arkadaşın var mı şey, bayan arkadaşın?
Var mıydı?
Vardı.
Var mıydı? Yenge yapma.
Kaç tane?
Vallahi alttan dürtüyor, dürtüyor.
Var var.
Hangisini söyleyeyim?
Canını yak.
Anlat kızlar, anlat.
Hangisini söyleyeyim? Hangisini?
Çok muydu o kadar?
Ya,
Canını yaktıklarını anlat.
vardı ya, vardı yani.
Bekarlıkta olma mı?
Ben bilemem.
Ben türtüyor, elini tutuyorum.
Biz hiç öyle şeyler görmedik bekarken.
Ben onu bırakmam be.
Sen elimi tutsan benim her yerim tutar.
Aynen var. Yenge sen namaz kılmaya gitme mi içeriye?
Ya namazda okunmaz.
Hadi içeri kıl namazını bir. Amcamla onunla bir
Üniversite yılındaki kızları anlatsana. Sen yengemi nasıl buldun onu anlatsana. Aşık mı oldun? Zorla mı verdiler?
Görücü usulü.
Aşık oldum, aşık.
Kayıt sende. Ne anlatmak istiyorsun? Ne anlatıyorsun?
Mesela şeyin Kübra'nın yandığını anlatsın. Nasıl yandı?
Sen keçiyi anlat.
Böyle oturmuş böyle bakıyor.
Ufadımda.
Senin yanışını ilk önce anlatsın. Macera macera.
Olmaz olmaz.
<laughs> Yengemden
<laughs>
Gizli gittim, bir ağaç böyle furma zeytin vardı. Anam bir gittim, bir gittim Nilgüncezim. Vardım anam, azıcık topladım ama böyle dibinde sepetin. Öyle o.
Var mı Mikrofonumuz yok mu ya?
O şimdi dedenin yerine.
Yol aşağı böyle indim aşağıya.
Osman mikrofonu al gel çocuk odasına.
Yok yok yeter, ben bu kadar şeye mi çıkacağım?
Sesin az geliyor, anlayamıyorlar seni.
Al gel. Çocuk odası demek kitap.
Hala sen
Aa kaynanam.
Tamam doğru söyle.
Kaynanam.
Tamam.
İkimiz topluyorduk gördüm orada.
Mikrofonu yanaştır.
Bak kızım ikimiz böyle zeytin toplarken ha, bir baktım furma zeytin. Hadi hadi yengem yemeden ben gideyim onu yiyeyim dedim. Ne oldu? Ne olacak? Müdür Ahmet'in ev yanına endim eniştem. Güzel keçi var ama yavrularla. Ben de onu, beni sevecek sanıyorum. Ben onu sevmeye indim halbuki. Be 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 dedi de bana bir vurdu. Bir tane zeytin kalmadı. Hepsi gitti. <laughs> Anacığım satayım dedim.
Yeme bunu dedi, yeme.
Yemedim vallahi yemedim.
Haram yedirmiyor.
Yemedim. Yok. Keçi bile dövüyor beni, bile dövüyor. En sonunda galiba bir yuvarlandım kaçtım evinden. Öldüm dayak.
Anasını dövüyor.
Ha?
Anasını dövüyor.
Ana kız hepsi orada büyük dövüyor. Analar.
Ama nasıl vurdu?
Vallahi istediği gibi İpek'e gelince de ama kendim attım yere galiba. Ondan yani öyle yazdım. Hadi kızım.
Bir daha söyle. Ebe.
Niye böyle? Bir de senin yanını anladım.
Mikrofonu daha iyi oluyor hala.
Bir de senin yanını anladım.
Bir de yılanı anlat, yılanı.
Evet çok ses.
Yılan.
Kuyuya düşmüş ya yılan, kuyuya.
Bak.
Bunlar da bilenler işleri anlattırıyorlar.
Dur cadı çeşmesini anlatsın.
Kübra'm. Kübra'm anası illa yazın denize götürmüşler. Yakmışlar mangalı. Başkası yakmış ama bunlar değil. Başkasının mangalında düşüyor. Büşra'yla Müberra bir geliyor. Allah! Allah! Ne o kızım? Ben şimdi bizim Kübra yandı kız. Neresinden yandı? Göbeğinden mi yandı? Ben vallahi bilmiyordum. Ha dediler. Eyvah ölür gari dedi. Ey bu yapıştı kapıştı gari getirdik gettik bunu. Tahir abim sağdı. Şimdi biz bunu götürdük. Bu böyle dura dura bu kol gitmiş. Böyle buraya yapışmış. Doktor bey dedi ne olacak bu çocuğun böyle hali dedim. O altıcımızı da tuttum. Asıldı deriyi. Ondan sonra abi dedim gideceğim dedim Elveda'nın kocasına buna tahta yaptıracağım böyle dedim. Çaktıracağım elini koyacağız gayrı. Hadi bakalım Özlem, hadi Osman. Bunlar evine göçtük. 10 gün, 15 gün, kaç günse. Orada bunu ama Allah razı olsun garı çok baktı anası. Çok güzel baktı, temiz. Yine doğru ama vallahi bak çok. Oğlum gari neyse bunu biz 10-15 gün çadırda madırda yaptık baktık yani ama gece. Bir saat uyuyor.
Hala çadır nere?
Böyle üstüne böyle çadır gibi şey sinek gelmesin diye.
<laughs> Çadır dışı.
Cibindirik, cibindirik.
Ha, anladım anladım.
Ondan sonra bu gol bitti ki açıldı. Açıldı ama ben bu kolu böyle bir saat bu yatıyor. Ben bunun başını bekliyorum. Bu kolu böyle açıyoruz ağlıyor. Kapıyoruz ağlıyor, açıyoruz ağlıyor derken 10-15 gün böyle bununla uğraştık bak. Doktora götürdük. Böyle etti doktor. Bu çocuğu kim ne yaptı böyle? Ne bu akıl dedim doktor abime. Kardeşim, kardeşim o yaptırdı. Bana dedi kardeşim akıl verdi. Vallahi bak doğru söylüyor. O yaptı.
O iz duruyor mu?
Ben yaptım.
Birazcık kolumda var.
O tahtaya ona akıl veren benim. Ha.
Pür dikkat, herkes halamı dinliyor.
Dinlediler sağ olsun. Sen işte ilk çok kazan. Etki mi?
Alkışlar halama.
Şey yap şey. Alın alın. Videomuzu beğen.
Abone olun.
Abone olun.
Ne diyeyim o zaman?
Videoyu beğen.
Beni takip etmeyi unutmayın de.
Videomuzu beğenin diyor. Beğenin diyor.
Kübra'nın videosunu beğenmeyi.
Ha diyeyim öyle. Amın videosunu beğenin.
Video değil ya şey ya.
Desin o ya, olur.
Like
Abone olun, like yapın diyor.
Abone olun, buyurun herkes baksın buna. Neler var?
Onlar anlatılmaz.
Onlar ayıp olur. Dünyaya çıkar mı kızım?
Ondan sonra bir bakalım
Şey, bunun anasından bıktım evvela, bunun anasından.
Çekme onu, çekme. Buradan önce
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Biz bugün çiğ köfte partisi yaptık. Çiğ köftelerimizi yedik. Günü bitirdik. Çok güzel sohbetler ettik. Halamı videoyu çektim. İnşallah videoda sesi güzel gelmiştir. Çünkü biraz uzaktaydık. Mikrofon falan verdik ama olduğu kadar oldu. Şimdi eve dönüyoruz. Tahir'le beraber.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Yeni videolarda.